Muhammed Bey selamlarını iletmişler sizlere. Köy yerinde cuma günleri, cuma kılacağımız vakit imam haricinde maksimum 2 kişi olduğu zamanlar oluyor. Bu durumda biz cuma namazı kılacağız mı yoksa kılmayacağız mı? Ne dersiniz?
Aslında çok güzel bir soru. Bunu çok uzun konuşmak isterim ama ben zannederim diğer sorulara zaman kalması için şöyle diyelim.
Eyvallah hocam.
Cuma namazının sihat şartlarından birisi de cemaattir.
Hı hı.
Hanefi mezhebi bu konuda daha çok kolaylık sağlayan bir mezheptir. Bizim Ebu Hanife ve İmam Muhammed yanılmıyorsam iki büyük mezhebimizin imamı, hocalarımız, müçtehitlerimiz derler ki cemaat en az 3 kişidir. Yani imamdan sonra 3 kişi olursa orada cemaat namazı kılınır. Ama mezhebimizden diğer bir görüş de imamın haricinde, yani imamla beraber 3 kişi bulunursa bu insanlar orada cuma namazı kılmaları caizdir. Mezheplerin farklı görüşleri var. Maliki mezhebi en az 12 mesela der. Şafiilerden müftabi olan, evet farklı görüşler var.
40 kişi diyor.
Böyle bir yerde namaz kıldıracak birisi varsa
İki de cemaat var.
Allah kabul etsin. Mezhebin bu görüşünden, bu içtihadından yararlanarak cuma namazı kılmaları caizdir. Allah kabul eylesin.
Amin. Bize de dua etsinler inşallah.